Eşek herif.
Oğlum çok iyi ya.
Yok yok
Ananı s**erim, bu ne oğlum?
Bakma bakma. Vay Osman ver. Abimiz. Buna koyayım. Bakmayacağım buna. Bakmayacağım ya. Zor değil ya.
Ya oğlum Minecraft gibi değil ki ya. Minecraft'ta bakman gerekiyor ona ya.
Yine öldü amına koyayım.
Çok zor al. Ananı sikerim. Oh!
Eğil eğil sus ve eğil sus ve eğil. Ah. En iyisi.
Alt F4 bas. Bu ne lan? Alt F4 bas. Bu ne? Ya siktir git. Çocuğu seni. Amına koyayım. Alt F4.
Yok orada bizim ana bey.
Nasıl ana base anlamadım. Şimdi ay pardon.
Burada ilk geldiğimiz yeri göster.